Kuzey denizlerinden bir kavim geldi. Barış için, barış için de geldik dediler. Bizi yavaş yavaş dönüştürdüler. Topraklarımızı sattık, iş yerlerimizi kapattık.
on bir on üç Ekim iki bin yirmi dört vizyon hafta sonunda en çok neler izlendi? İzleyici en çok hangi filmleri sevdi? Hep birlikte vizyona girdiği ilk hafta sonunda en çok izlenen filmlere göz atalım.
İhtiyaçlarımızı onlar belirleyince bedelini de onlar belirledi.
Cille. Film, kaos içerisindeki Cille dünyasında çetin bir mücadeleye girişen bir ekibin hikayesini anlatıyor. Cille ilk hafta sonunda üç bin dokuz yüz yedi kişi tarafından izleniyor.
Biz çocuktuk. Hayatı eğlence ve oyundan ibaret sanıyorduk. Böyle büyük bir kötülüğü hayal bile edemezdik. Her şey o kadar yavaş gerçekleşti ki sonunda neler olacağını hiçbirimiz kestiremezdik.
My family are the fastest sluts around, zipping around the globe to find the rarest and greatest recipes.
Tembeller Ailesi.
Great story, but could you check on our food? We ordered like two hours ago.
Bir fırtına sonucu evlerini kaybeden bir tembel hayvan ailesinin yeni maceralarını konu edinen film, ilk hafta sonunda altı bin yedi yüz doksan üç kişi tarafından tercih ediliyor.
New Bola!
Gol, gol, Laura, gol! This family never gives up.
Okay, amigos. Order up!
Today is a great day. Today, my only daughter, Mina, is to be married.
Look, it's a dragon!
Cesur Prenses Sihirli Ülke. Animasyon türündeki yapım kendisini kaçıranlara meydan okuyan cesur bir prensesin hikayesine odaklanıyor.
You kidnapped me!
You sure she comes from a good family? Because she behaves like a barbarian.
You're messing with the wrong girl, Keza Boring.
Cesur Prenses Sihirli Ülke ilk hafta sonunda sekiz bin sekiz kişiyi salonlara çekiyor.
Sen bunu nasıl yaparsın kızım? Bu sare cin taifesi.
Kabir Azabı, İnsi ve Cinni.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir kaza sonucu kaybettiği kocası Muhsin'i karanlık yollara başvurarak geri getirmeye çalışan Necla'nın yaşadıklarına odaklanan film, ilk hafta sonunda on bin iki yüz altmış beş kişiyi salonlara çekerek listenin ikinci sırasına yerleşmeyi başarıyor.
Her şeyin sebebi sensin.
Gördüklerin gerçek değil.
Peki ya sen? Bunun böyle olmasını sen istedin.
Ben de isterdim giderim kulüp boksör olayım, gideyim ringlerde dövüşeyim, lisanslı sporcu olayım ama bir şekilde uslanmıyor Halil İbrahim. Ne yapayım?
Dengeler.
Çektin mi lan?
Amatör bir sokak boksörünün hayatta kalma mücadelesini ele alan Dengeler, aynı olayları üç farklı karakterin gözünden aktarıyor.
Kıymetli dostlarım, biz aslanız, aslan.
Etraf vatan hainleriyle dolu.
Film ilk hafta sonunda on bin beş yüz kırk dört kişi tarafından izlenerek listenin ilk sırasına yerleşiyor.